Evet arkadaşlar, şöyle Dijitsu'nun bir şasesi var. doksan altı otuz iki T sekiz E diye. Bu şase gerçekten problemli bir şase. Ben daha önce de bu şaseyle çok uğraştım. Fakat M M C'sinden herhangi bir data alamadım. Problemli yani. Hatta şu soğutucu o kadar iyi yapışık ki bir keresinde bir şasede de bunu sökmeye çalışırken işlemciyi komple kaldırdım. Şu anda Volkan Usta'nın vermiş olduğu sistemi kurduk. Key anahtarımız, işte U S B sistemimizi açtık. Bilgisayar modelde. Ben bu şekilde bağlantı yaptım. H D M I ikide e, U A R T bağlı. Şöyle bir bağlantı yaptım. Neden böyle bir bağlantı yaptım? Ustamızın göndermiş olduğu U S B T T L'lere e, onlarla da bağlantı yapabilirdim. Fakat e, burada R T sekiz yüz dokuz H için A sistem aldım ben. A sistemde R T sekiz yüz dokuz H için ustamız şey vermiş. Bu cihazın programını da yüklemiş. Bende de bu cihaz olduğu için, bunun kabloları olduğu için ben T T L ile uğraşmadan direkt buradan bağlantıyı yaptım. Yani R T sekiz yüz dokuz H'ınız olsa da olmasa da e, bağlantı yapabiliyorsunuz. Eğer R T sekiz yüz dokuz H'ınız yoksa ustanın vermiş olduğu T T L'lerle R X T X'ten veya kablo şemalarıyla, vermiş olduğu kablo şemalarıyla bağlantı kurabilirsiniz. Ama ben de R T sekiz yüz dokuz H olduğu için uğraşmadım onlarla. Yani daha kolay bir bağlantı yaptım. Şimdi öncelikle çalıştırıyoruz. Konsola basıyoruz. Daha sonra televizyonun fişini takıyoruz. Zaten hemen bakın burada işlemci de durdurdu otomatik. Ustamızın dediği gibi flaşı taktık. Yani bu M M C'yi kopyalayacağımız flaşı taktık. U S B flaşı. Daha sonra burada ne yapmak istediğimize dair menüler var zaten. Bakın. Burada biz ne yapacağız? Biz bu şasenin yedeğini alacağız. O yüzden Backup U S B dump'ı seçiyorum. Bakın seçtim. Hemen işlem yapmaya başladı. Writing data yüzde sıfır, yüzde bir. Bu şekilde şu an sistem nereden bağlı? R T sekiz yüz dokuz H'tan bağlı. Yani bu R T sekiz yüz dokuz H'ı şu anda sadece U S B T T L olarak kullanıyor.
Buradan U A R T'a bağlı cihaz, U S B bağlı. Buradan komut gönderdik. M M C'yi şu an flash'a, U S B flash'a dumplıyoruz. Yani bu şasenin yedeğini alıyoruz şu an. Bu çalışan bir şase. Bu şekilde bakın şu an yüzde beş, yüzde altı. Herkesin işi rast gelsin arkadaşlar.